Tıkırdıyor.
Örnek soru, videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Yani bu da başka bir sorun.
Bir gölde evsel atıklardan, bazı kimyasal sanayi kuruluşlarının ve tarımsal şeylerden azot ve fosfor bakımından zengin bileşiklerin karışmasıyla ötrofikasyon oluşur.
Bu iç mekanın hayal kırıklığına uğratan tek şey Ferrari sorunu. Dokunma deliklerinin her yerinde yapışkan düğmeler var.
Buna göre ötrofikasyonun ilk belirtisi aşağıdakilerin hangisidir diyor.
O yapışkan şeyler iğrenç. Her dokunduğunuzda parmaklarınızda o yapışkan şey bulaşıyor.
Alg türlerinde anormal artışlar olması. Bu normal bir şekilde oluyor zaten.
Bu yüzden benim bunu düzeltmem için çok fazla zaman harcayacak.
Çözülmüş oksijenin hızla azalıp hidrojen sülfür gazının oluşması.
Bakalım ne yapacak?
Evet, hidrojen sülfür gazından dolayı çok pis şekilde kokarlar.
Bu sorunların çoğu normal bir müşteriyi kaçmaya iter.
İlk belirtisi bu zaten ötrofikasyonda.
Ama tüm bunlar bizi bu arabadan uzaklaştırıyor mu?
C. Suların yeşil ve bulanık hale alması.
Hayır. Mesela söylersek yani sıfırdan kalkışan 5 saniyelik hortumdan çıkan ve böyle ses çıkaran,
Bu en son bu çoğaldıkları zaman oluyor. D. Organik atıklar oluşumunun artması. Zaten bu azot ve fosforla ne yapıyorlar?
yüzünüzü böyle güldüren ve
Bunlar bunları kullanarak fotosentez yapmış oluyorlar. Organik atık çıkmış oluyorlar.
<laughs> direksiyonu tuttuğunuzda böyle hissettiren bir araba satın almak.
Balık ve kurbağaların hızlı ölümü. En sonunda sular kirlendiği zaman balık ve kurbağalar da hızlı bir şekilde ölüyor.
Evet, bunu benimle ve Elvis'le birlikte atölyeye geri döndüğünü kesinlikle görebiliyorum.
Ötrofikasyonuna bakın, bu şekilde yeşil oluyorlar. Ve ötrofikasyondan önce azot ve fosforla beraber balık ve canlı yaşamı varken daha sonra ise onların artmasıyla beraber çözülmüş oksijen azalıyor, bakteri faaliyeti azalıyor, çökelmeler meydana geliyor ve canlı yaşamı tehlikeye giriyor.
Evet, araba güzel ve gerçekten olumlu yönleri var. Motoru çok güzel ama